Beslenirler. Kanatlarını çırparak ya da süzülerek uçarken balıkları 30 metre kadar yükseklikten görebilirler. Balıkları avlamak için kanatlarını kapatır ve ok gibi dimdik suya dalarlar. Bu dalış sırasında kuşun güçlü kafatası hiçbir zarar görmez. Ayrıca kafasında bulunan hava keseleri dalış sırasında oluşan darbeleri emer. Sümsük kuşları sarp kayalıklarda ya da kıyıya yakın küçük deniz adalarında koloni halinde yaşarlar. Bu bölgelerde yırtıcı kara canlıları yuvalardaki yavrulara zarar veremez. Ilıman ve sıcak bölgelerde yaşayan bu kuşlar zamanlarını büyük ölçüde denizlerde geçirir. Kıyılarda ya da adalarda koloniler halinde ürerler. Sümsük kuşları yuvalarını Kanada'nın doğu kıyısındaki sarp kayalıklarda yaparlar. Yüksekliği 30 ila 60 santim arasında değişen bu yuvalar oldukça geniştir. Bitki, deniz yosunu, tüy ve toprak, guano adı verilen bir maddeyle birleştirilerek yuva yapılır. Sümsük